Bunun gibi çok mucize yaşadık ama bu benim için çok enteresan bir olay. Şimdi yine Irak'ta bir harekatta görevliydik. Özel kuvvetlerde görev yaparken bir binanın içerisindeyiz. Çatışma uzun tabii. Bu bazen de şöyle bir şey var. Sen o gürültüden, o hengabeden çatıştığını zannediyorsun ama aslında sende bir şey yok. Yanındaki birlikle çatışıyorlar ama ses o kadar yoğun ki sen zannediyorsun ki işte benim üzerime geliyor. Yanımda bir genç bir, tabii ben de gencim o zaman, 24-25 yaşındayım. Yanımda da benden daha genç bir astsubay çavuş arkadaşım var. Pencereden dışarıya bakıyoruz. Hani ne oluyor, ne bitiyor, ne oldu falan. Yaklaşık 75-80 metre ileride bir terörist RPG-7 var omuzunda. Ateş etti. Yanındaki çocukla beraber tabii çok hızlı bir seri bir şekilde kelimeye şehadet getirdik. Ne kadar getirdik bilemiyorum. Roket geliyor, yanarak geliyor. Çocuk abi dedi sadece. Yani gaybı Allah bilir. Belki seyredenler de inanmayacaklardı ama bu birebir gerçekten yaş oldu. Sanki havada rokete bir şey vurdu. Roket yön değiştirdi. Yaklaşık 35-40 derecelik bir açıyla. Bizim binanın önünde başka bir duvar vardı. Böyle oraya çarptı. Yanımdaki çocuk bayıldı. Tabii o patlamayla birlikte o cam parçaları vesaireler falan hepsi üzerimize. Çocuk bayıldı. Neyse kendine getirdik. Tam çok şükür zayiatsız atlattık o geceyi. Sabahleyin çocuk kendine geldikten sonra ya dedi komutanım o neydi dedi ya. Dedim vallahi Allah'ın mucizesi. Demek ki vademiz yetmemiş. İsabet etse bize zaten ikimiz de meftayız, şehidiz. Demek ki Allah dedim bize şehitlik yazmamış. Daha görecek günlerimiz var. Havada öyle bir hadiseyle o roket yön değiştirdi. Bugün biz buradayız.
Öyle bir şey mümkün mü normalde?